Arkadaşlar merhaba. Bugün en basit şekliyle mantı nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Burada 200 gram kadar kıymam var. Kıymamın içine bir adet soğanımı rendeledim. Şimdi iç harcını hazırlıyoruz. Biraz tuz, biraz da karabiber atacağım. Harcıma başka bir şey koymayacağım arkadaşlar. Bunu güzelce karıştıracağım. İç harcımız hazır olmuş olacak. Şöyle iyice karıştıracağız. Tuz oranına falan bakıp eksik ya da baharat, kırmızı biber falan isterseniz atabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu bir kenarda dursun. Şimdi hemen hamuru için bir adet yumurtam var. Onu kıracağım. Biraz tuz alacağım. Ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunu şöyle bir tuzla yumurtamızı elimizden şöyle bir karıştıralım. Burada soğuk suyum var. Biraz suyla karıştırdıktan sonra böyle unumu ilave ediyorum. 2 bardak un. Ele yapışmayacak kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Kıvamı böyle açılabilecek kıvamda. Şimdi sizin vaktiniz varsa bir şöyle bir 10-15 dakika dinlendirebilirsiniz. Ama ben o kadar bekleyemeyeceğim. Hemen açacağım. Hiç açmayı bilmeyen arkadaşlar için merdane ile açacağım. Oklavayla da açabilirsiniz. Ne ince ne kalın olacak. Orta kararda bir hamur açacağız. Kalınlığını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ben mantımı büyüttüm. Hamurunun kalınlığı bu kadar yeterli. Şöyle göstermek istiyorum. 1 santim kalınlığında hamurumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi yapımını göstereceğim. Bu tarifle herkes mantı yapacak arkadaşlar. Yapmayan kalmayacak. Şimdi normalde mantımızı şöyle keseceğiz.
Şu büyüklükte keselim. Ben size göstermek istiyorum. Şimdi mantımızı aynı böyle şerit halinde kıymayla dolduracağız arkadaşlar. Daha sonra şöyle alayım göstermek adına. Arkadaşlar şu kısmından mantımızı iyice şöyle kapatacağız. İki ucunu birleştireceğiz yani. Şöyle. Yapımı bu kadar basit bir mantı tarifi yoktur bence. Bunu da yapıp deneyin. Herkes mantısını bu şekilde yapabilir. Yalnız şuralar çok önemli. Oraları iyice bastıralım ki çıkmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bu mantımızı şöyle yüzlük şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Çok büyük kesmiyoruz. Küçük küçük. Gördüğünüz ne kadar basit gidiyor. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde ben hepsini devam edeceğim. Aynı şöyle kenar kısmına da koyalım kıymamızı. Bunu da göstereyim. Daha sonra suyunu da koydum ben. Kaynıyor. Hemen yarım saatte yapabileceğimiz bir mantı. Önemli olan şuralarının çok güzel kapanması. Buraları güzel kapatırsak mantımız açılmaz. Yapıştığından emin olalım. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu da kesiyorum. Çok büyük kesmeyin. Şöyle bu kadar. Şöyle bir parmak yeterli. Evet arkadaşlar, ben böyle devam edeceğim. Arkadaşlar mantımın hepsini kestim. Bitti. Şimdi kaynayan suyumun içine biraz tuz atıyorum. Biraz da zeytinyağı koyacağım ki yapışmasın birbirine mantılarım. Şimdi arkadaşlar mantılarım burada. Hepsini kestim. Şöyle size yakından göstermek istiyorum. Böyle yüzlük şeklinde kestik mantılarımızı. Ben tepsiye aldım mantılarımı. Şimdi tepsiden şu süzgeci alıp unlarından arındırmak istiyorum. Onları da göstereyim dedim size. Çünkü yapışmasın diye unlamıştım tepside.
Artık mantı yapmayan hiçbir bayan kalmayacak. Herkes kolaylıkla mantısını sıkılmadan yapabilecek. Çünkü kesme ve bükme derdi artık yok. Bu şekilde uyguladığınız zaman çok kolay ev mantısı yapabileceksiniz. Şöyle havalandırıyorum mantımı. Fazla unu gitsin. Evet. Şimdi yavaşça kaynayan suyumun içine bırakacağım mantılarımı. Şöyle elimden yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir karıştıracağım. Ve mantım pişince servis aşamasında göstereceğim. Arkadaşlar mantım pişti. Gördüğünüz gibi hiç içlerinden çıkmadı. Şimdi bunu servis tabağıma alıyorum. Biraz şöyle hafif şey yapsın. Havalansın. Bu arada ben de yağımı eriteyim. Tereyağımı servis için. Arkadaşlar tereyağım eridi. Sosum da oldu. Şimdi mantımın üzerine ilk önce yoğurdunu. Yoğurdunu ne kadar seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Şöyle sosunu biraz daha koyayım. Sosu ve yoğurdu size kalmış. Üzerine tereyağısını da şöyle gezdiriyorum. Artık mantıyı bu derece kolay yapabilirsiniz. Arzuya göre üzerine nane, pul biber döküp sevdiklerinizi servis edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.